Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun, etme. Başka bir yer, başka bir dosta ile diyorsun, etme. Sen ya derler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi, gitme o ellere doğru çalınmış başkalarına nazar ediyorsun etme ey ay felek harap olmuş altüst olmuş senin için bizi öyle harap öyle altüst ediyorsun etme ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi sen varlık sahasını terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmaya kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur kuruyacak olsan gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi bize cenneti öyle cehennem ediyorsun etme. Şekerliğin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri o şekerle bir ediyorsun etme bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun sen. Mahvediyorsun. Etme. Harama ulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk Etme. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme.